Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of Mythology oynuyoruz. Ee, Age of Mythology benim çocukluğumda saatlerimi geçirdiğim bir oyun arkadaşlar ve oyun yanılmıyorsam iki bin altı yapımı olması lazım. Ee, iki bin altı çıkışlı oyun, ancak Steam'e geldiğinde sene iki bin on iki ya da iki bin on üçtü galiba. Bundan iki sene önce geldi Steam'e ve ben doğum günü hediyesi olarak aldım bu oyunu. Gerçekten çocukluğumda saatlerimi geçirdiğim muazzam bir oyun arkadaşlar. Ee, dilerseniz size oyundan birazcık bahsedeyim. Gördüğünüz gibi basit bir arayüze sahip. Ee, single player olarak hem senaryo modunu oynayabiliyorsunuz hem de kendinize kapışma ayarlayabiliyorsunuz. Yani dilediğiniz tanrıyla, e, başka bir tanrıya karşı savaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda online olarak diğer insanlarla oynayabiliyorsunuz ve, e, burada görmüş olduğunuz seçenekten de kendi oyununuzu oluşturup arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Benim ama en çok vakit geçirdiğim seçenek editör modu seçeneğiydi arkadaşlar. Editör modunda saatlerimi geçirdim. E, çünkü bu modda dilediğinizi yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi, e, kendi senaryonuzu oluşturabiliyorsunuz. Çok eğlenceliydi buranın editör modu. E, dilerseniz single player'dan birazcık oyuna giriş yapalım ve ben size oyunun diğer ayarlarından bahsedeyim. Burada single player'a girmiş olduğunuzda gördüğünüz gibi iki seçeneğiniz var. Aslında üç seçenek de bu bir oynama seçeneği değil. Buradan, e, ırklar hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi oyunda dört adet ırkımız var. Yunanlılar, Mısırlılar, e, Vikingler, galiba Norse Viking demekti, tam olarak emin değilim. Ve Atlantisliler. E, onların oynanış biçimleri hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Camping modunda görevleri yerine getiriyorsunuz. Bu, e, Extended Edition arkadaşlar Age of Mythology ve Age of Mythology The Titans'taki tüm görevleri kapsıyor. Buradan dilediğiniz gibi tüm görevleri yapabilirsiniz. Ve, e, Random Map seçeneğine tıklayarak da kendi oyununuzu oluşturabiliyorsunuz. Hemen bir kaydıma bakayım. Tamam, bir sıkıntı yok gibi arkadaşlar. Bu arada oyun eski bir oyun olduğu için sadece ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Başka bir imkanı yok bunun. Ee, gördüğünüz gibi şu üstteki player seçeneğinde kaça kaç oynayacağınızı belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben birebir oynayacağım şu an için. Dilerseniz bunu custom'a getirip, e, altıya altıya kadar ayarlayabilirsiniz şu anda ve bu altıya altı ayarladığınızda ya da bire on bir artık kafanıza göre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Buradan, e, seçtiğiniz yapay zekanın nasıl davranacağını, onun davranış biçimini seçebiliyorsunuz. Örneğin bu standart, yani ne çok savunmacı ne çok saldırgan, standartı neyse o. Burada rastgele bir şekilde davranıyor. Attacker da adı üzerinde sürekli saldırıya odaklanıyor. Sürekli saldırıya odaklanıyor. Ee, bu Conqueror'da galiba krallığı korumaya mı odaklanıyor? Direkt oyunu bi-, bitirmeye mi odaklanıyor bilmiyorum. Defender adı üzerinde Defender arkadaşlar. Builder derseniz eğer hep sürekli bina yapımına odaklanıyorlar falan. En güzeli standartta oynamanız, yani düşman yapay zekasına standartı uygun görmeniz. Şunu da hemen düzeltelim.
Ben şu an için birebir oynayacağım arkadaşlar ve e, dilerseniz oyundaki tanrılara bir göz atalım. Oyunda on iki adet major tanrı ve onlara hizmet eden altışar tane minor tanrı var. Ama bunların hepsi e, farklı değil arkadaşlar. E, şöyle ifade edeyim. Misal arkadaşlar, Zeus bir major tanrı. Buna hizmet eden altı tane minor tanrı var. Ve bu tanrılar aynı zamanda başka Yunan tanrılarına da hizmet edebiliyorlar. Ama hepsinin özel bir hizmet edeni var. Örneğin arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz Hera sadece Zeus'a hizmet ediyor. Bildiğiniz gibi Yunan mitolojisindeki Hera Zeus'un hanımıydı galiba, tam olarak e, yanlış hatırlamıyorsam. Son çağda Hera'yı seçersek minor tanrı olarak bize Medusa birimini veriyor ki bu Medusa birimi sadece Zeus'a hizmet ediyor arkadaşlar. Zeus dışında hiçbir Yunan tanrısı bu e, Medusa birimini kullanamaz. Hades'te gördüğünüz gibi Hades'in e, orijinal birimi, Hades'in sadece kendine hizmet eden birimi şurada görmüş ol... Evet, Hades'in kendine hizmet eden birimi yok galiba. Hades'te Kolo şey Hades'te Poseidon'a hizmet eden özel birimde Neyman Aslanı arkadaşlar. Ee, Afrodit sadece Hades ve Poseidon'a hizmet ediyor. Herhangi bir şekilde Zeus'a hizmet etmiyor. Ee, aynı zamanda Zeus'a hizmet eden e, Apollo da Hades'e hizmet etmiyor. Yok, Hades'e hizmet ediyormuş. Şeye hizmet etmiyor. Poseidon'a hizmet etmiyor. Yani arkadaşlar e, major tanrılara hizmet eden minor tanrılar değişiklik gösterebiliyor. Örneğin arkadaşlar burada gördüğünüz Ra, e, Ra'nın özel birimi vardı diye hatırlıyorum ben ya. Yanlış hatırlıyormuşum demek ki. Çok ilginç. Bakın misal Ra'ya Anubisler hizmet etmez arkadaşlar. Anubisler çünkü Set'in emrinde. Sadece Isis ve Set Anubisleri kullanabilir. Anubis askeri birimini kullanabilir. Aynı zamanda işte burada da değişiklik gösteriyor. Biz diler, dilerseniz Viking tanrılarıyla oynayalım ya. Thor'la ya da Odin'le oynayalım. Gerçekten onlarla oynaması eğlenceli oluyor. Ve e, onların askeri birimleri gerçekten çok güçlü oluyor. Misal Odin'e hizmet eden şuradaki e, Mountain Giant birimi e, Thor'a hizmet etmez herhangi bir şekilde. Aynı zamanda Kronos'a hizmet edenle diğerlerine hizmet edenler de farklı. Değişik ama çok güzel. E, fazlasıyla ara menüden söz ettiğimi düşünüyorum. Dilerseniz bir taneyi seçip oyuna başlayalım. Ben Thor'la oynamak istiyorum arkadaşlar. Hemen okey deyip e, başlayalım oyuna. Bu haritada oynarsak savunması kolay bir harita ama başarılı olamayabiliriz yine de. Ve ben nedense sürekli kayda bakmak istiyorum. Çünkü sürekli bana arıza çıkartıyor bu kayıt. Ee, bu haritada oynayalım ya. Hem savunması kolay olur, hem de kolay bir şekilde gelişebiliriz. Karşımıza kimin geleceği belli değil ama bakalım arkadaşlar. Ee, normal zorluk derecesinde oynuyorum gördüğünüz gibi. Haritamızda büyük bir harita olsun. Start deyip oyuna başlayalım ve karşımızda Odin var arkadaşlar. Thor'la Odin düşman mı bilmiyorum ama karşımızda Odin var.
Skipan.
Ben sanki oyunun sesini birazcık kıssam iyi olacak gibi arkadaşlar. Şuradan oyunun sesini bir diş daha kısayım. Hemen koyunlara saldırmasaydım keşke ya. Yanlış yaptım ben şimdi. Bir saniye. Şuradan haritayı açalım biraz. Randoma random geliyor zaten de. Niye Odin geldi onu anlamadım ben. Keşke farklı bir tane gelseydi. Yani farklı bir ırktan tane gelseydi daha güzel olabilirdi. Abi sanki oyunun sesi hala fazla gibi. Umarım azdır. Benim sesimi bastırmıyordur ya. Ben kulaklıkta çok açmış da olabilirim tabi. Şu an haritayı açıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aslına bakarsanız bizim bulunduğumuz bölgede bir e, et kaynağı olması gerekiyordu ya. Ya genelde buralarda bir et kaynağı oluyordu yani bizim bulunduğumuz bölgede. Şurası gördüğünüz gibi bizim safe alanımız, yani bizim savunacağımız nokta. Nedense bulamadım ya. Allah Allah. Aha tamam tamam, tavuklar burada ya. Görmedim tavukları. Ya normalde bu koyunların kendini beslemesi ve daha sonra bize et vermesi gerekiyor ama ben e, çok sonradan kullandım. Bu arada gördüğünüz bu dwarfler çok hızlı maden kazabiliyorlar. Şunlar normal bildiğiniz hademe. Birkaç hademe basalım. Aslında biz çok geciktik arkadaşlar ya. Oyunu kavramak adına ben birazcık bekledim ama çok ge- e, geciktik. Ne yapabiliriz şimdi? Şuradan bir tane de ox cart basalım. üç tane ox cart'a ihtiyacımız var. Bunlar çünkü e, şeylerin depolandığı yer. Hemen sen şuradaki ete de yardım et. Ee, bu ox cart'lar arkadaşlar malzemelerin geldiği yer. Bunlara malzemeleri koyduğunuzda otomatik olarak sizin hanenize işleniyor bunlar. Ee, ben ama çok geciktim ya. Çok fena geciktim ya. Altına cüceleri vereceğim. Geri kalanları normal şeyde çalışsın. Ette ve odunda çalışsın. Ete ve oduna normal adam vereceğim abi. Birkaç adamaya daha ihtiyacımız olacak. Ve ben çok boş durdum abi. Bu boş durmamın cezasını çok fena ödeyeceğim. Çünkü normal zorluk derecesinde oynuyoruz ve normal zorluk derecesinde siz onlara saldırmadan onlar size saldırabiliyorlar. Şunlar hemen aslında base'e yakın bir yere ben niye ox kart verdim ki? Uzun zamandır oynamıyorum. Sanırsam acemiliğime denk geldi. Sen de şeye git kardeş, oduna git. Bir tane daha hademe versen bize. Aslında veriyormuşsun yeterince ya, tamam. Şu iki dwarf'ı arkadaşlar hemen şeye veriyoruz. Ee, madene veriyoruz. Şu ikisi de tavuklarla ilgilensin. Tavuklarla ilgilenirken de ox kart onlara eşlik etsin. Ee, ne verilir, ne verebiliriz şimdi? Şu an ne yapabiliriz? Ben onu düşünüyorum yana yana. Bu arada benim ev yapan adamım nerede? Tamam, ev yapan adamım burada. İki hademe bir dwarf daha basacağım arkadaşlar. Her işte üçer kişi çalışsın. Ee, sen ne yapabilirsin şimdi? Aslında bunu haritayı açmak için kullanabilirim ama şu an haritayı açmaya gidersem savunmasız kalırım. Yani yapı inşa edecek bir birimim kalmaz ortada. Ne yapacağız? Seni hemen oduna verelim abi.
Diğerini ete vereceğim. Dwarf'ü de madene vereceğim. Şurası arka kapı. Buradan saldırı olmaz. Muhtemelen ilk saldırılar buradan gelecek bize. Orayı güzel bir şekilde savunmam lazım. Yani savunma hazırlıkları içerisine girmem lazım tez zamanda. Hemen bir tane de ufursak basalım. Ee, bunlar e, hem yapı yapabiliyorlar hem de savaşabiliyorlar arkadaşlar. Çoğu e, Nordların çoğu askeri birimi, bunlar Nord değildi ya. Norse'ların çoğu askeri birimi zaten yapı yapabiliyorlar. Yapı inşa edebiliyorlar. Ama birazcık yavaş inşa ediyorlar gördüğünüz gibi. Hem savaşçılar hem builder'lar. Gördüğünüz gibi inşa etti tapınağı. Ee, sen ne yapabilirsin biliyor musun? Bize haritayı birazcık aç. Öncelikle bir düşmanın yerini tespit etmek istiyorum ben. Ve savunma adına sen şuraya bir sur çekersen kardeş. E, çünkü arkadaşlar herhangi bir şekilde öndeki askerlerinizle savaşmıyorlar. Onların niyeti sizin direkt olarak base'inize giriş yapmak. E, önemli olan sizin base'inizi savunmanız. Yani şu alana sur çekmek bizim için daha emniyetli olacak. Dış taraftan gelen tehditlerin dışarıda kalmasını sağlayacak. Şu an hiçbir upgrade falan alamıyorum. E, aslında çağ atlayabilirim. Hatta ben çağ atlayayım ya. Çağ atlayıp bir an önce tarıma geçmem lazım çünkü. Valkyrie'leri alabilirim. Bunlar aynı zamanda ünitelere hel basabiliyorlar. Ama troller taş atıyorlar ve iki kafalı olabiliyorlar. Bunlar daha za- çok zarar veriyor. Ee, askerlerimizin hayatta kalması bizim için daha önemli arkadaşlar. Freyja'yı seçelim minor tanrı olarak ve bu minor tanrının özelliklerinden yararlanalım. Orman yakma e, büyüsü, e, Valkyrie e, tanrı birimi ve güzel özellikler gelecek. Ben Freyja'yı seçiyorum abi. Freyja'nın çağına atlayalım. Minor tanrı olarak onu seçelim. Bir yandan suru inşa edelim. Gördüğünüz gibi düşmanın base'ini bulduk bile. Birbirimize çok yakınız. Bu hiç hoş bir şey değil. Muhtemelen saldırdıkları zaman şuradan saldıracaklardır. Şu alandan saldırıya uğrayacağız. Ee, benim burayı güzel bir şekilde savunmam lazım. Neyse o zaman ben bizim evin arka tarafını falan açayım. Bizim oraları açayım abi. Şöyle arka taraflarını açayım. Görüş de çok önemli. Haritada ne kadar çok görüşünüz olursa o kadar çok oyuna hakim olursunuz. E, bu arada oyun Civilization beş gibi sıra tabanlı değil. Zaten fark etmişsinizdir. Gerçek zamanlı bir strateji oyunu. Şöyle bakalım, şuraya doğru ilerlesin. Buradan etrafı bir açsın. Etrafımızda hangi kaynaklar var onları görelim en azından. Buraya bir kapı inşa edelim. Şimdi senin burada sağlam durman lazım kardeşim. Çünkü seninle işimiz olacak yakın zamanda. Ee, buradaki etler bittiğinde bizim tarla işine girişmemiz gerekecek. Tarlaya şu alanda bir yerde girişiriz. Çünkü dışarıdan ok atışına maruz kalabiliriz. Ve ilk birimimiz Valkyrie'ler geldi. Şimdi dostum ee, sizin işiniz daha bitmedi anladığım kadarıyla.
Şimdi ne yapabiliriz? Öncelikle bir kendimizi savunmak adına buradaki upgrade'leri satın alabiliriz arkadaşlar. Kulelerimizi güçlendirebiliriz ve kulelerimizin sayısını birden ikiye çıkartabiliriz. Ee, hemen Valkyrie'miz şurada gelsin dursun. As burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim çalışanlarımızın işi bitmiş hademelerimizin. Ee, artık tarla tapan işine geçmemiz gerekiyor. Şurada bir yerde tarla olayına girelim. Ee, ama tarla olayına girmek için tabii ki daha fazla şey gerekiyor, odun gerekiyor.
Tilbúinn.
Sen burada sabit duracaksın kardeşim. Onlar üretip üretip sana getirecek. Gördüğünüz gibi görüş alanımız arttı çünkü e, tower'larımızı geliştirdik. İki tane as-, e, hadememiz boşta. Onlara e, tarlaya vereceğim onları. Sen burayı açmışsın. Sen burayı açmışsan şöyle git haritanın sonuna kadar aç. Önce bir haritanın köşelerini açalım bakalım. Ee, ve ve e, benim bir tane daha mı yapı ustasına ihtiyacım var aslında ya. Biraz yapıyı geç yapıyor sanki. Hiçbir şey yapamıyoruz abi. Oduna adam vermemiz lazım. Bir tane daha tarlaya verelim.
Samþykkt. Já.
Oduna adam vermemiz lazım bizim. Kanka sen mi boştasın? Doğru oduna. Doğru oduna kardeşim. Doğru oduna. Bir iki tane daha hademe çıkaralım abi. Bir tane de e, yapı için adam çıkartalım. Aslında yapı için adam çıkarmamıza gerek yok. Çünkü şu an inşa edebileceğimiz bir yapı yok. Bakalım efendime söyleyeyim. Arka tarafa da bir sur çeksek mi acaba? Şu arka taraftaki altınları da içine alacak şeklinde. Şşş, çekemiyoruz. O zaman buradan böyle. O gitmiyor. Tamam tamam. İptal et canım. İptal et, iptal et. Enter değil lan, delete.
Tilbúin.
İki tane daha çıktı. Tamam, sen de oduna.
Timbursveit.
Tilbúinn.
Dostum sen de şurada bir tarla işine gir.
Satt.
Ee, sen niye buraya gelmiştin? Sen buraya sur çekecektin ama maalesef şu an sur burayı almıyor abi. Sur burayı kaplamıyor. Ya zaten buraya saldıracaklarını ben pek zannetmiyorum. Oo bak, harita birini keşfe çıkarmış haritada düşman. Ufaktan hazırlıklara başlayalım arkadaşlar. Şu ön tarafa askerleri hızlıca çıkartabileceğimiz şekilde bir e, military yerleştirelim. Aynı zamanda biz burada bir tane daha adam çıkarmışız. Onu da öne alalım abi. Ee, feci şekilde oduna ihtiyacım var galiba ya. Birkaç tane daha odunda çalışacak işçi alalım. Ve bir tane daha dwarf alalım abi. Altın önemli çünkü bizim için. Bunları da asker olarak kullanabiliyoruz ama takdir edersiniz ki onların savaş yetenekleri diğerlerininkinden çok daha düşük. Bu arada oyunda gece olma durumu yok. Ee, bu yüzden yüzüm hep parlak kalacak diye tahmin ediyorum. Yani suratımı görebilirsiniz diye tahmin ediyorum ve gözüküyor da iyi kötü. Ee, kusura bakmayın, fazla ışıklandırmaya yoğunlaşamadım bu bölümde. Ve kafam hiçbir şeyi kapatmıyor. Bak ona sevindim. Hemen oyunumuza geri dönüş yapalım.